Mercan! Mercan Gülenşe. Uyuyormuş, izin çıktı görebilirsin onu. Sabit. Halil abi hoş geldin. Oğlum Sabit nerede? Abi ne bileyim nerede? Nerede bu çocuk? Bilmiyorum. Sabah Gülayşe ile birlikteydi, ondan sonra görmedim. Tamam da Gülayşe burada, Sabit nerede? Ulan nerede bu çocuk, nerede? Ah. Gülayşe geldi. Ali abi gelmiş. Ulan dur! Lan dur! Gaz, yok, Ula gaz yok, gaz yok, gaz yok! Gaz yok, gaz yok! Ulan diye ayakta Fren lan, fren! Fren lan, fren! Fren, fren! Allah! İn lan! Ali kızdı. Ali kızmadı. Kudurdu Ali kudurdu. Ali kudurmaz. Köpek kudurur. Ali kızar. <laughs> gel buraya gel buraya. O da bir günde bu kadar korku. Bela mısınız lan siz bana? Bu sana bir yıl yeter. Artık gidebilirsin. Hadi çocuklar. Biz Gülayşe'ye gidelim. Hadi.